Ve bu özel incelememize hoş geldiniz. Bugün elimizde hani Türk Ceza Kanunu'nun ilk bölümü var. Yani en temeli ama bir o kadar da önemli maddeler.
Evet.
Kaynağımızda doğrudan kanunun kendisi 5237 sayılı metin. Amacımız ne peki? Senin için bu temel direkleri, yani ana ilkeleri, kilit tanımları, nerede ne zaman geçerli olduğunu biraz daha anlaşılır kılmak.
Çok iyi bir başlangıç noktası seçmişiz.
İster hukukçu ol, ister sadece vatandaş olarak haklarını merak et, bu kanunun mantığına birlikte bakacağız. Hazırsan başlayalım mı?
Başlayalım. Çünkü bu ilk maddeler dediğin gibi ceza hukukunun adeta bir anayasası gibi. Tüm sistemin üzerine oturduğu zemin burası. Bakalım neler var bu zeminde.
O zaman hemen madde 1. Ceza Kanunu'nun amacı. Kanun burada adeta kendini tanıtıyor. Diyor ki benim amacım şunları korumak. Kişi hak ve özgürlükleri, kamu düzeni, hukuk devleti, kamu sağlığı, çevre, toplum barışı, liste epey uzun.
Güvenliği. Evet, bayağı kapsamlı.
Ama bir hedef daha var, bence bu çok çarpıcı. Suç işlenmesini önlemek. Yani sadece ceza kesmek değil
Aynen öyle. Bu vurgu çok önemli. Yani kanun sadece bir olay olduktan sonra devreye girmiyor, proaktif bir rolü de olduğunu söylüyor. Caydırıcılık yani.
ve korunan değerlere bakınca sadece birey değil, kamu var, devlet var, çevre bile var.
Kesinlikle toplumsal boyutu çok güçlü. Ve tabii bu amaçlara ulaşmak için gerekli olan hani ceza sorumluluğunun esasları, suç tipleri, cezalar, güvenlik tedbirleri hepsinin bu kanunda olduğunu da en baştan söylüyor. Bir nevi yol haritası çiziyor.
Geldik madde 2'ye, belki de en çok duyduğumuz ilke, suçta ve cezada kanunilik ilkesi. İlk fıkra çok net değil mi?
Hem de nasıl?
Kanun açıkça bu suçtur dememişse o fiilden ceza alamazsın.
Yok.
Veya güvenlik tedbiri de uygulanamaz. Kanunda yazmıyorsa öyle bir ceza veya tedbire de hükmedemezsin.
İşte bu, o meşhur nullum crimen nulla poena sine lege ilkesi. Kanunsuz suç, kanunsuz ceza olmaz. Bu senin için, benim için, hepimiz için bir güvence.
Yarın bir yönetmelikle mesela şunu yapmak yasak, cezası da bu denilemiyor yani.
Asla. İkinci fıkrada tam olarak bunu söylüyor zaten. İdarenin düzenleyici işlemleriyle suç ve ceza konulamaz. Yani yürütme kafasına göre suç icat edemez.
Bu yetki sadece mecliste.
Aynen, yasama organında. Kuvvetler ayrılığının bir gereği bu.
Üçüncü fıkra da bu ilkeyi iyice sağlamlaştırıyor. Kıyas yasağı. Yani bir fiil kanundaki tanıma tam uymuyorsa hakim ama benziyor diyerek o suça ceza veremez.
Veremez.
Ya da yorum yaparken kanunun lafzını aşıp anlamı genişleterek yeni durumlar yaratamaz.
Kesinlikle. Kıyas yasağı ve genişletici yorum yasağı. Bunlar kanunilik ilkesinin olmazsa olmazları.
Belirlilik, öngörülebilirlik, bunlar hukuk devletinin temeli. Keyfiliği önlüyor.
Madde 3, adalet ve kanun önünde eşitlik ilkesi başlığını taşıyor. İlk fıkra diyor ki, suç işleyen kişiye işlediği fiilin ağırlığıyla orantılı ceza ve güvenlik tedbiri verilir.
Bu da orantılılık ilkesi. Yani cezanın bir amacı var evet, caydırmak, ıslah etmek falan ama verilen ceza işlenen haksızlıkla bir denge içinde olmalı.
Pire için yorgan yakılmaz diyebilir miyiz?
Diyebiliriz ama tam tersi de geçerli. Çok ağır bir suça da sembolik bir ceza vermek adaleti zedeler. Bu denge çok hassas.
İkinci fıkra ise eşitlik ilkesi. Tek tek sayıyor. Irk, dil, din, mezhep, milliyet, renk, cinsiyet, siyasi düşünce, felsefi inanç, milli veya sosyal köken, bunlar yüzünden ayrım yapılamaz.
Kimseye ayrıcalık tanınamaz.
Evet, kanun önünde herkes eşit.
Bu da anayasamızda da olan temel bir ilke. Ceza kanunu uygulanırken kişinin kim olduğu, neye inandığı, nereden geldiği bunların hiçbir önemi olmamalı. Adalet dediğin şey tarafsız olmalı.
Madde 4. Bu çok kısa ve çok net.
Evet.
Ceza kanunlarını bilmemek mazeret sayılmaz.
Bitti.
Bu kadar.
Yani "Aa ben bu yasağı bilmiyordum vallah" demek bir savunma değil.
Kurtarmıyor yani.
Kurtarmıyor. Hukukun genel prensibi bu. Kanunlar resmi gazetede yayımlandığı an herkesin bildiği varsayılır. Yoksa işin içinden çıkılmazdı değil mi? Herkes bilmiyordum derdi.
Tabii ikinci fıkrası mülga olmuş, yani kaldırılmış.
Gelelim madde 5'e. Özel kanunlarla ilişki. Bu da önemli bir düzenleme. Diyor ki bu TCK'daki genel hükümler, yani şu an konuştuğumuz ilkeler, tanımlar, sorumluluk kuralları falan, başka kanunlarda yani özel ceza kanunlarında veya ceza içeren diğer kanunlardaki suçlar için de geçerlidir.
Evet.
Aynen öyle. Yani TCK'nın bu ilk kısmı adeta bir çatı gibi. Mesela diyelim ki vergi usul kanununda bir suç tanımlanmış ya da çevre kanununda. O suç işlendiğinde failin mesela cezai ehliyeti var mı? Yaşı tutuyor mu? İştirak var mı? Ceza nasıl belirlenecek? İşte bütün bu genel kurallar için yine dönüp bu TCK'ya bakacağız.
Bu da hukukta bir bütünlük sağlıyor anladığım kadarıyla.
Kesinlikle. Yoksa her kanun kendi genel kurallarını yazmaya kalksa bir karmaşa olurdu. Bu madde TCK genel hükümlerin tüm ceza normları için geçerli olduğunu söylüyor.
Şimdi geldik madde 6'ya, tanımlar. Kanun koyucu burada bazı kavramları netleştirmiş ki uygulamada herkes aynı şeyi anlasın.
Çok önemli bu tanımlar. Çünkü ilerideki maddelerde bu kelimeler geçtiğinde ne kastedildiği belli oluyor.
Mesela vatandaş kimdir, çocuk kimdir, 18 yaşını doldurmamış kişi, bunlar net.
Ama kamu görevlisi tanımı C bendi oldukça geniş tutulmuş.
Evet, ona dikkat çekmek lazım. Sadece bildiğimiz devlet memurları değil, atama, seçilme veya herhangi bir suretle kamusal bir faaliyete katılan herkes, sürekli, süreli veya geçici olması fark etmiyor.
Yani bir seçimde sandık başında görevli olan kişi de kamu görevlisi mi sayılıyor o an için?
Evet, sayılabilir. Ya da mahkemede görev yapan bir bilirkişi ya da belediye meclis üyesi. Önemli olan kamusal bir faaliyet yürütüyor olması. Bu tanım özellikle rüşvet, zimmet gibi suçlar açısından çok önemli.
Yargı görevi yapan tanımı da var, D bendi. Hakimler, savcılar ve avukatlar, bu da net. Gece vakti tanımı E bendi, ilginç. Güneşin batmasından bir saat sonra başlayıp doğmasından bir saat evvele kadar süren zaman dilimi.
Bu niye önemli? Çünkü bazı suçların, mesela hırsızlığın gece vakti işlenmesi cezayı ağırlaştıran bir neden olabiliyor. O yüzden gecenin ne zaman başlayıp ne zaman bittiğinin kanunda net tanımlanması gerekiyor.
Geldik silah tanımına, F bendi. Bu da çok geniş. Ateşli silahlar, patlayıcılar, kesici, delici, bereleyici aletler.
Hepsi var.
Ama dördüncü alt bent dikkatimi çekti. Saldırı ve savunma amacıyla yapılmış olmasa bile fiilen saldırı ve savunmada kullanılmaya elverişli diğer şeyler.
Ha, işte orası önemli. Yani bir tornavida normalde bir alet ama sen onu bir kavgada birine saplamak için kullanırsan o an silah sayılıyor.
Evet.
Ya da bir beyzbol sopası ya da ne bileyim ağır bir kül tablası.
Vay canına.
Nesnenin asıl amacı değil, o olaydaki kullanım biçimi ve elverişliliği önemli. Bu suçun tehlikeliliğini ölçmek için kritik bir tanım. Beşinci bentte kimyasal, biyolojik, radyoaktif, nükleer maddeler de var. Modern tehditler de unutulmamış.
Bir de basın ve yayın yoluyla işlenen suçlar var. G bendi. Tanımda her türlü yazılı, görsel, işitsel ve elektronik kitle iletişim aracı diyor. Yani internet, sosyal medya falan hepsi dahil.
Tabii günümüzde suçların işlenme biçimleri değişti. İnternet üzerinden işlenen hakaret, tehdit gibi suçlarda bu tanım devreye giriyor. Ve genellikle basın yayın yoluyla işlenmesi suçun daha fazla kişiye ulaşması nedeniyle cezayı arttırabiliyor.
Diğer tanımlar da var. İtiyadi suçlu, suçu meslek edinen kişi, örgüt mensubu suçlu. Bunlar da sanırım cezanın belirlenmesinde, infazında falan etkili olan kavramlar.
Aynen öyle. Failin suçlu olan ilişkisi, yani bunu alışkanlık haline mi getirmiş, geçimini bundan mı sağlıyor, bir örgüt adına mı hareket ediyor? Bunlar hem suçun niteliğini hem de verilecek cezanın türünü, miktarını, hatta infaz şeklini etkileyebiliyor. Bu tanımlar hakimin fail hakkında daha bütüncül bir değerlendirme yapmasına yardımcı oluyor.
Peki bu kanun ne zaman işlenen suçlara uygulanır? Şimdi zaman boyutuna geçiyoruz. Madde 7. Zaman bakımından uygulama.
İlk fıkra temel kuralı koyuyor. İşlendiği zaman yürürlükte bulunan kanuna göre suç sayılmayan bir fiilden dolayı kimseye ceza verilemez.
Ve güvenlik tedbiri de uygulanamaz.
Yani kanun geriye yürümez eğer aleyhe ise.
Aynen. Bu çok temel bir güvence. Ama tersi de doğru. İkinci cümle ne diyor? İşlendikten sonra yürürlüğe giren kanuna göre suç sayılmıyorsa o fiil,
O zaman da kimse cezalandırılamaz. Hatta ceza verilmişse infazı ve kanuni sonuçları kendiliğinden kalkar.
işte bu da lehe olan kanunun geçmişe yürümesi ilkesi. Eğer kanun değişir ve senin yaptığın eylem artık suç olmaktan çıkarsa veya cezası hafiflerse bundan faydalanırsın. Bu da adalet gereği.
İkinci fıkrada bunu pekiştiriyor aslında. Suçun işlendiği zamanki kanunla sonradan çıkan kanun farklıysa, failin lehine olan kanun uygulanır ve infaz olunur.
Çok net, zaman içinde hukuk kuralları değişebilir, toplumun değer yargıları değişebilir ama bu değişiklikler bireyin aleyhine olarak geçmişe etki etmez, sadece lehine ise etki eder.
Üçüncü fıkrada bir istisna gibi görünen ama aslında infaz rejimine ilişkin bir detay var. Hapis cezasının ertelenmesi, koşullu salıverilme ve tekerrür hükümleri hariç infaz rejimine ilişkin hükümler derhal uygulanır diyor.
Evet, bu biraz teknik. Yani cezanın nasıl infaz edileceği ile ilgili kurallar, mesela cezaevi disiplin kuralları gibi genellikle lehe mi aleyhe mi bakılmadan hemen uygulanır. Ama cezanın kendisini veya süresini doğrudan etkileyen erteleme, koşullu salıverilme gibi kurumlar bu kuralın dışında tutulmuş. Onlar için yine lehe kanun prensibi geçerli.
Dördüncü fıkrada geçici veya süreli kanunlarla ilgili, mesela sadece OHAL döneminde geçerli bir kanun çıkarılmışsa, o kanun yürürlükteyken işlenen suçlara, kanun sonradan kalksa bile yine o kanun uygulanır diyor.
Evet. Bu da mantıklı. Yoksa o geçici kanunların hiçbir caydırıcılığı kalmazdı. Nasılsa yakında kalkacak diye herkes suç işlerdi. O yüzden fiil işlendiği anda hangi kanun yürürlükteyse kural olarak o uygulanır. Geçici de olsa.
Zaman konusunu anladık sanırım. Şimdi gelelim yer konusuna. Yani Türk Ceza Kanunu nerede işlenen suçlara uygulanır? Madde 8. Yer bakımından uygulama. Temel ilke ne?
Mülkilik, yani ülkesellik ilkesi. Kural çok basit. Türkiye'de işlenen suçlara Türk kanunları uygulanır.
Peki Türkiye'de işlenmiş sayılması için ne gerekiyor? Fiilin tamamen burada mı olması lazım?
Hayır. Kanun diyor ki, fiilin kısmen veya tamamen Türkiye'de işlenmesi ya da neticenin Türkiye'de gerçekleşmesi yeterli.
Yani örnek verebilir misin?
Şöyle düşünelim, bir kişi Almanya'dan internet üzerinden Türkiye'deki birine hakaret ediyor. Fiil Almanya'da işleniyor ama hakaretin sonucu, yani mağdurun şerefinin zedelenmesi nerede? Türkiye'de. İşte bu durumda sonuç Türkiye'de gerçekleştiği için Türk kanunları uygulanabilir.
Anladım. Veya tersi, Türkiye'den yurt dışındaki bir banka sistemine siber saldırı yapıldı.
Aynen, fiilin bir kısmı Türkiye'de işlenmiş oluyor. Yine Türk kanunları uygulanır. Bu geniş yorum suçla mücadelede etkinliği arttırmayı amaçlıyor.
İkinci fıkrada Türkiye sayılan yerleri sayıyor. Türk kara ve hava sahaları ile Türk karasuları, bunlar zaten bildiğimiz şeyler.
Evet, coğrafi sınırlarımız ama dahası var.
Açık denizde ve bunun üzerindeki hava sahasında Türk deniz ve hava araçları. Yani Türk bayraklı bir gemi veya uçak okyanusun ortasındayken bile orada işlenen suç Türkiye'de işlenmiş sayılıyor.
Aynen öyle. O araçlar hukuken Türkiye toprağının bir uzantısı gibi kabul ediliyor. Aynı şey Türk savaş gemileri ve uçakları için de geçerli, nerede olurlarsa olsunlar.
Bir de Türkiye'nin kıta sahanlığında veya münhasır ekonomik bölgesinde kurulmuş sabit platformlar var. Mesela petrol arama platformu gibi.
Evet, oralarda işlenen suçlar da Türkiye'de işlenmiş sayılıyor. Bu da devletin egemenlik haklarının ve ekonomik çıkarlarının korunması ile ilgili. Bayağı geniş bir Türkiye tanımı var ceza hukuku açısından.
Buraya kadar anlattıklarım mülkilik ilkesiyle ilgiliydi. Yani suçun Türkiye ile bir şekilde fiziki bir bağı var. Ama kanun burada durmuyor, değil mi?
Durmuyor. Yurt dışında işlenen suçlarla ilgili de kurallar getiriyor. Farklı ilkeler devreye giriyor burada.
Mesela madde 9 var, yabancı ülkede hüküm verilmesi. Diyor ki, Türkiye'de işlenen bir suçtan dolayı yabancı ülkede hüküm verilmiş olsa bile kişi Türkiye'de yeniden yargılanır. Bu biraz garip değil mi? Hani aynı suçtan iki kere yargılanmazdık.
Evet, bu ilk bakışta non bis in idem yani aynı fiilden iki kez yargılanmama ilkesine aykırı gibi görünebilir. Ama buradaki mantık şu. Türkiye, kendi egemenlik alanında yani kendi topraklarında işlenmiş bir suç üzerindeki yargı yetkisinden vazgeçmek istemiyor. O suçu yabancı mahkeme yargılamış olabilir ama burası benim toprağım, son sözü ben söylerim diyor.
Ama bu çifte cezalandırılma olmaz mı?
İşte orada madde 16 devreye giriyor. Yabancı ülkede o suçtan dolayı çekilen ceza, gözaltı, tutukluluk, hapis, Türkiye'de verilecek cezadan mahsup edilir, yani düşülür. Dolayısıyla kişi aynı suç için iki tam ceza çekmiyor ama yargılama yeniden yapılıyor.
Anladım. Peki madde 10, görev suçları, bu da yurt dışında işlenen bir suçla ilgili.
Evet, Türkiye adına görev yapan bir kamu görevlisi, bu görevle ilgili olarak yurt dışında bir suç işlerse, yabancı ülkede mahkum olmuş veya beraat etmiş olsa bile Türkiye'de yeniden yargılanır diyor.
Bu da benzer bir mantık mı? Devlet kendi görevlisini denetlemek istiyor.
Aynen öyle. Devletin kendi memurunun özellikle göreviyle ilgili yurt dışında işlediği suçlar üzerindeki yargı yetkisini ve denetimini korumasını sağlıyor. Devletin itibarı da söz konusu burada. Yine madde 16'daki mahsup kuralı burada da geçerli tabii.
Şimdi geldik madde 11'e, vatandaş tarafından işlenen suç. Yani bir Türk vatandaşı yurt dışında bir suç işlerse ne olacak?
Burada faile göre şahsilik ilkesi devreye giriyor. Devlet, vatandaşını yurt dışında işlediği suçlar için de takip edebiliyor. Ama bazı şartlar var.
Neymiş o şartlar?
Birincisi, suçun Türk kanunlarına göre cezasının alt sınırının en az bir yıl hapis olması gerekiyor. Yani ciddi bir suç olmalı.
İkincisi,
Failin Türkiye'de bulunması lazım. Üçüncüsü, yabancı ülkede bu suçtan dolayı hüküm verilmemiş olması gerekiyor. Dördüncüsü de bazı suçlar için Türkiye'de ayrıca bir kovuşturma şartı, mesela şikayet gibi varsa onun da gerçekleşmesi lazım.
yani her suç için değil ve her durumda değil.
Aynen. Daha hafif suçlar içinse, yani alt sınırı bir yıldan az hapis olan suçlarda durum farklı. O zaman yargılama için ya mağdurun ya da yabancı hükümetin şikayeti gerekiyor. Ve bu şikayetin de vatandaş Türkiye'ye döndükten sonra belirli bir süre içinde yapılması lazım.
Anladım. Devlet daha hafif suçlarda kendiliğinden harekete geçmiyor, bir talep bekliyor.
Evet, hem yargı yükünü azaltmak hem de belki uluslararası ilişkileri dengelemek için.
Peki ya suçu işleyen yabancıysa? Madde 12, yabancı tarafından işlenen suç, bir yabancı yurt dışında Türkiye'nin zararına bir suç işlerse?
İşte burada koruma ilkesi devreye giriyor. Devlet kendi varlığına veya çıkarlarına yönelik yurt dışında işlenen suçları fail yabancı bile olsa takip edebiliyor. Ama yine şartlar var.
Nedir onlar?
Suç, Türk kanunlarına göre alt sınırı en az bir yıl hapis cezasını gerektirmeli ve fail Türkiye'de bulunmalı. Ve en önemlisi yargılama yapılabilmesi için Adalet Bakanlığı'nın istemi gerekiyor.
Yani Adalet Bakanlığı bir süzgeç görevi görüyor.
Evet, diplomatik siyasi bir değerlendirme yapma imkanı tanıyor bu.
Peki ya suç Türkiye'nin değil de bir Türk vatandaşının veya Türk özel hukuk tüzel kişisinin, yani bir şirketin zararına işlenirse, fail yine yabancı ve yurt dışında.
O zaman da mağdura göre şahsilik devreye giriyor. Yine failin Türkiye'de bulunması ve yabancı ülkede hüküm giymemiş olması lazım. Ama bu sefer Adalet Bakanı istemi değil, mağdurun yani o vatandaşın veya şirketin şikayeti gerekiyor.
Yani devlet vatandaşının veya şirketinin yurt dışında uğradığı haksızlığı da takip ediyor ama mağdurun talebiyle.
Aynı.
Tabii suçun yine belli bir ağırlıkta olması şartı var. Alt sınır 1 yıl.
Üçüncü fıkra daha da ilginç. Yabancı, yurt dışında başka bir yabancıya karşı veya devlete karşı bir suç işliyor ama fail Türkiye'de.
Evet, bu durum evrensellik ilkesine yaklaşıyor. Burada şartlar daha da ağır. Birincisi suçun Türk kanunlarına göre alt sınırının en az 3 yıl hapis olması lazım. İkincisi, suçluların geri verilmesi anlaşması olmaması veya iade talebinin kabul edilmemesi gerekiyor. Üçüncüsü de yine Adalet Bakanı'nın istemi şart.
Yani Türkiye çok ciddi suçlarda eğer fail başka yerde yargılanamıyorsa ve Türkiye'de bulunuyorsa mağdur yabancı bile olsa yargılama yapabiliyor.
Aynen. Bu özellikle uluslararası organize suçlar, terörizm gibi durumlarda önemli bir mekanizma olabilir. Güvenli liman olmama prensibinin bir yansıması.
Dördüncü fıkra, ilk fıkradaki duruma yani yabancının Türkiye'nin zararına suç işlemesine geri dönüyor. Diyor ki bu durumda yabancı mahkemede beraat veya mahkumiyet kararı verilse bile Adalet Bakanı isterse Türkiye'de yeniden yargılama yapılabilir.
Bu da yine devletin kendi çıkarlarına yönelik suçlarda yargı yetkisini ne kadar güçlü tutmak istediğini gösteriyor. Yabancı mahkeme kararına rağmen ben kendi değerlendirmemi yapacağım diyor.
Beşinci fıkrada da bir istisna var. Rüşvet ve nüfus ticareti suçları için Adalet Bakanı istemi aranmaz diyor.
Evet, bu suçların niteliği gereği kamu düzenini ve devlet işleyişini doğrudan etkilediği için yargılama için ek bir siyasi onay mekanizmasına gerek görülmemiş, bu suçlarla mücadelede daha etkin olmak hedeflenmiş olabilir.
Ve geldik madde 13'e, diğer suçlar. Bu madde sanki en geniş uygulama alanını çiziyor.
Kesinlikle bu madde evrensellik ilkesinin en saf halini gösteriyor diyebiliriz.
Bir liste var burada: soykırım, insanlığa karşı suçlar, örgüt kurma, işkence, çevrenin kasten kirletilmesi, uyuşturucu veya uyarıcı madde imal ve ticareti, parada sahtecilik, fuhuş, deniz, demiryolu veya hava ulaşım araçlarının kaçırılması veya alıkonulması.
Bayağı ciddi suçlar.
Evet. Ve kanun diyor ki bu listedeki suçlar vatandaş veya yabancı tarafından yurt dışında işlense bile Türk kanunları uygulanır. Nerede, kim tarafından işlendiğinin önemi yok.
Bu suçlar sadece işlendiği ülkeyi veya mağdurun failin vatandaşlığını değil, tüm uluslararası toplumu ilgilendiren, insanlığın ortak vicdanını yaralayan suçlar olarak kabul ediliyor.
O yüzden Türkiye diyor ki bu suçlardan birinin faili benim elime geçerse nerede işlemiş olursa olsun ben onu yargılarım.
Ama burada da bir ama var galiba. İkinci fıkra.
Evet, listenin ilk sıralarındaki bazı suçlar, devletin güvenliğine karşı suçlar, anayasal düzene karşı suçlar gibi devletin doğrudan egemenliğiyle ilgili olanlar hariç, diğerleri için yargılama yapılması yine Adalet Bakanı'nın talebine bağlı.
Yani evrensellik ilkesi var ama pratikte yine bir kontrol mekanizması devrede.
Aynen, tamamen otomatik bir yargılama yerine Adalet Bakanlığı'nın bir değerlendirme yapması öngörülmüş, uluslararası ilişkiler, yargı kaynaklarının kullanımı gibi faktörler göz önüne alınıyor muhtemelen.
Üçüncü fıkrada yine devletin bekasıyla ilgili en hassas suçlar için listenin ilk iki bendindeki suçlar yabancı ülkede mahkumiyet veya beraat kararı verilmiş olsa bile Adalet Bakanı isterse Türkiye'de yeniden yargılama yapılabileceğini söylüyor.
Bu da devletin bu konudaki tavizsiz tutumunu gösteriyor. Kendi varlığına yönelik en ciddi tehditlerde yabancı yargı kararlarına rağmen kendi yargılamasını yapma hakkını saklı tutuyor.
Madde 14'e bakalım. Seçimlik cezalarda soruşturma. Bu madde 11 ve 12'deki o yurt dışı suç durumlarıyla ilgili bir detay. Diyor ki eğer o suçun Türk kanunundaki cezası seçimlik olarak hapis veya adli para cezasıysa, yani hakim ister hapis ver ister para cezası diyebiliyorsa,
O zaman soruşturma veya kovuşturma açılmaz.
yani yurt dışında işlenen ve aslında Türkiye'nin yargı yetkisine giren ama cezası böyle seçimlik olan, nispeten daha hafif sayılabilecek suçlar için Türkiye takip yapmıyor.
Aynen. Muhtemelen o tür suçlar için uluslararası takip ve yargılama yapmanın getireceği külfete değmeyeceği düşünülmüş, pratik bir sınırlama.
Madde 15'te teknik bir detay gibi. Soruşturma koşulu olan cezanın hesaplanması. Hani bazı maddelerde alt sınırı şu kadar yıl hapis gibi şartlar vardı ya.
Evet, madde 11 ve 12'de mesela.
İşte o sınır hesaplanırken suçun temel cezasının yanı sıra ağırlaştırıcı ve hafifletici nedenler de dikkate alınır diyor. Ama nasıl? Ağırlaştırıcı nedenlerin alt sınırı, hafifletici nedenlerinse üst sınırı esas alınır.
Bu biraz kafa karıştırıcı gelebilir ama aslında failin lehine bir hesaplama yöntemi. Soruşturma açılıp açılmayacağına karar verirken olası en lehe senaryoya göre ceza miktarı hesaplanıyor gibi düşünebiliriz. Bu soruşturma açma eşiğinin keyfi olarak genişletilmesini önlüyor.
Da tutuklulukta veya hükümlülükte geçen süreler aynı suçtan Türkiye'de verilecek cezadan indirilir.
Bu çok önemli bir adalet ve hakkaniyet kuralı. Kişi aynı fiil yüzünden farklı ülkelerde yargılansa bile özgürlüğünden mahrum kaldığı süreler boşa gitmiyor, toplam cezasından düşülüyor. Çifte cezalandırmayı önleyen somut bir mekanizma bu.
Madde 17. Hak yoksunlukları. Bu da yurt dışındaki mahkumiyetlerin Türkiye'deki dolaylı sonuçlarıyla ilgili.
Evet.
Diyelim ki yabancı bir mahkeme bir kişiye ceza verdi ve o ceza Türk hukukuna göre de bazı haklardan yoksun bırakılmayı gerektiriyor. Mesela seçme seçilme hakkı, memuriyet hakkı gibi.
Ne oluyor o zaman?
Eğer yabancı mahkeme kararı Türk kamu düzenine açıkça aykırı değilse, Cumhuriyet Savcısının istemi üzerine Türk mahkemesi bu hak yoksunluklarının Türkiye'de de geçerli olmasına karar verebiliyor.
Yani otomatik değil ama mahkeme kararıyla tanınabiliyor.
Aynen. Belli şartlarda yabancı mahkumiyetin sadece hapis veya para cezası değil, diğer hukuki sonuçları da Türkiye'de etki doğurabiliyor.
Madde 18'in yanında mülga yazıyor.
Evet, bu madde geri verme yani suçluların iadesi ile ilgiliydi. Ama artık bu konu 6706 sayılı ayrı bir kanunla düzenlendiği için TCK'daki bu madde yürürlükten kaldırılmış. İade konusu kendi özel kanununa tabi.
Geldik son maddeye, madde 19, yabancı kanunun göz önünde bulundurulması, Türkiye'nin egemenlik alanı dışında yani yurt dışında işlenen suçlar nedeniyle Türkiye'de yargılama yapılırken, verilecek cezanın üst sınırı suçun işlendiği ülke kanununda o suçun öngörülen cezanın üst sınırından fazla olamaz diyor.
Evet. Bu da yine adaletle ilgili önemli bir güvence. Kişi suçu işlediği yerdeki kanuna göre olabileceğinden daha ağır bir cezayla sırf Türkiye'de yargılanıyor diye karşılaşmamalı. O yerin hukuk düzeni de bir ölçüde dikkate alınıyor.
Ama bunun da istisnaları var. Eğer suç Türkiye'nin güvenliğine karşı veya Türkiye'nin zararına işlenmişse.
Veya bir Türk vatandaşına ya da Türk özel hukuk tüzel kişisine karşı işlenmişse.
Bu üst sınır kuralı uygulanmıyor.
Aynen, devlet yine kendi güvenliğini, vatandaşını veya şirketini koruma söz konusu olduğunda yabancı kanundaki üst sınıra bağlı kalmadan kendi kanunundaki cezayı verme hakkını saklı tutuyor. Koruma ilkesi burada yine devreye giriyor.
İşte böylece Türk Ceza Kanunu'nun ilk bölümündeki o temel ilkeler, tanımlar ve uygulama alanına dair 19 maddeye detaylıca bakmış olduk. Gördüğün gibi her bir madde aslında hukuki güvenceler, devletin yetkisi, adalet, eşitlik gibi çok temel kavramlar üzerine kurulu.
Kesinlikle. Kanunun sadece neyin suç olduğunu değil, aynı zamanda neden ve nasıl yargılama yapılacağını belirleyen bir felsefesi olduğunu görüyoruz bu ilk bölümde. Kanunilik, eşitlik, orantılılık, lehe kanun, mahsup gibi ilkeler modern ceza hukukunun temel taşları gerçekten.
Yer ve zaman bakımından uygulama kuralları da devletin egemenlik anlayışını, uluslararası hukukla ilişkisini, vatandaşını ve kendi çıkarlarını nasıl korumaya çalıştığını gösteriyor. Çok katmanlı bir yapı.
Gerçekten de bu ilk maddeler TCK'nın ruhunu anlamak için bir anahtar. Kanunun geri kalanını okurken veya bir ceza davasını takip ederken bu ilkeler hep arka planda aklımızda olmalı.
Umarız bu detaylı inceleme, Türk Ceza Kanunu'nun bu temel bölümünü anlamanda sana yardımcı olmuştur.
Üzerine düşüneceğim bir soruyla bitirelim istersen. Kanunlar bu kadar detaylı, bu kadar ilkelere bağlı olsa da sence günlük hayatta adaletin tam olarak sağlanmasında metnin kendisi mi daha önemli, yoksa o metni yorumlayan ve uygulayan insanların niyeti, bilgisi, vicdanı mı daha belirleyici?
Güzel bir soru, üzerine düşünmeye değer gerçekten.
Bu düşünceyle seni baş başa bırakalım. Bir sonraki derinlemesine incelememizde buluşmak üzere. Hoşça kal.
Hoşça kalın.